Zagor, görev bitti. Badenlandiyalı iki soylunun gizli formülü almaları için yaptıkları teklifi kabul eden Zagor ve dostları Smirnov kalesine girmeyi başarırlar. Daha sonra kaleden kaçmalarına Kızılderililer yardım ederlerse de Smirnov ve adamları top ateşini sürdürürler. Uğursuz çakallar! Patlayan borunun sesi intikam almamızı engelleyemeyecek. Kurtulamazsınız. Hay Allah! Çıldırdın mı? Halgaş, çekil oradan! Uğursuzlar! Hepinizi geberteceğiz. Beyaz köpekler, sizi topraklarımızdan atacağız. Hay aksi! Bir bu eksikti. Şuraya bakın baron. O ta kendisi. Zagor! Allah kahretsin. Topçu, topçu. O alçağı temizlersen sana 100 dolar ödül veririm. 100 dolar mı? O halde parayı hemen hazırlayın baron. He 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 he. He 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 he. Gördünüz mü? Baron, size söylemiştim. Ah yok. Canın cehenneme sersem herif. Eskisinden daha canlı. Bırak, bırak beni Zagor. Hayatını tehlikeye atma. Ateş, çabuk, bir daha ateş et. Seni bırakmak mı? Olmaz. Öyle şey, birlikte kurtulacağız. Merak etme. Sülalemin bütün bıyıkları adına. Çabuk, çabuk ol Zagor. Tamam, bu kez de işler yolunda gitti. Vah, ben sana minnettarım Zagor.
Senin de hayatını tehlikeye attığım için gerçekten üzgünüm. Aptal gibi davrandım. Üzerinde durma Halgaş. Önemli olan bu adamların hala çok güçlü olduklarını anlaman. Ama yine de durumunuzu unutmayacağım. Söz veriyorum, bir gün geri dönüp sizi bu zorbaların baskısından kurtaracağım. Aman tanrım, karamba, karambita, uuu. Baron bizi öldürmeyi kafasına koymuş anlaşılan. Buradan gitmemiz gerek Halgaj. Aniden fırlayıp vadinin altına doğru koşmaya başlayacağız. Şansımız yardım ederse birkaç dakikada atış alanının dışına çıkarız. Galiba haklısın Zagor. Duydunuz mu kardeşlerim? Ben izlemeye hazır olun. Dediğini yapacağız Halgaj. Haydi öyleyse, birbirinizden mümkün olduğu kadar uzak durun. Koşun, canınızı tatlıysa hızlı koşun. Vay canına, şuraya bakın. Ateş, ateş, lanet olsun. Zagor'a nişan alın. O uğursuzun gebermesini istiyorum. Durmayın, ileri, ileri. Gayret çocuklar, birazdan şu kayalara ulaşınca güvenlikte olacağız. Puf, puf, Allah kahlan. Boşuna efendim, artık elimizden bir şey gelmez. Doğru, o kayaların arasındayken onlara bir şey yapamayız. Lanet olsun, bin defa lanet olsun. Size de, sizi işe aldığım güne de lanet olsun, beceriksiz herifler. Fakat baron bizim suçumuz.
Zagor, Zagor, beni duyuyor musun Zagor? Hey, bu da nesi? Baronun sesi bu. Konuş bakalım soytarı, seni dinliyorum. Sadece hayale kapılmanı istemiyorum. Goril soyu. Bu kadar ucuza kurtulacağını sanma. Kim olduğunu ve seni nerede bulacağımı çok iyi biliyorum artık. Onun için kulağını iyi aç. Günün birinde seni mutlaka ele geçireceğim. Hiç beklemediğin bir anda beni karşında bulacaksın ve senden öcümü alacağım. Smirnov'un sözü bu. Sözlerini duydum soytarı. Karşılaşmamıza gelince teklifini kabul ediyorum. Ama yine de fazla bekletme çünkü boynunu koparmak için sabırsızlanıyorum. Ah yok! Ah yok! Alçak, yüzsüz haydut. Gidelim artık dostlarım. Kampa dönelim. Yahe! Ertesi sabah Kızılderililerle vedalaşan üç arkadaş arabalarına binerek kısa süre önce geçtikleri yoldan geri dönmeye başladılar. Böylece günler sonra. Güzel Vikont ve Grand Dük'le bugün buluşacaktık. Tam zamanında geldik. Öyle ama görünüşe bakılırsa onlar bizim kadar dakik değil. Henüz kimse gelmemiş. Heyecanlanmayın beyler, göreceksiniz gelecekler. Elbette gelecekler. He he he, günlerdir diken üstünde oturuyorlardır ve şu ünlü formülü kavuşmak için sabırsızlıktan ölüyorlardır. He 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 he, yüklü bir ödülü ödedikleri takdirde onu sevinerek ellerine teslim edeceğim. Doğru mu? Doğru.
Çikolino, Üstad Çikolino. Ben demedim mi Kont, işte geldiler. Vikont, Grandük, sizi gördüğüme sevindim. İyi misiniz? Tanrı'ya şükür iyiyiz. Ya siz, işler yolunda mı? Elbette yolunda. Her şey tereyağından kıl çeker gibi kolay oldu. Harekatın başarıyla son bulmasına Kont Lapalet'in payı da büyük tabii. Baylar, buyurun işte Badanlandiya devletini büyük masraflardan kurtaracak olan zarf burada. Smirnov haydutu onu geri vermek için sizden çok yüksek bir fiyat istemişti. Oysa ben sadece 20.000 dolar talep ediyorum. Evet, yemek, yatak ve yolculuk için yaptığımız harcamalara karşılık olarak. İyi ama bir alaya yeter bu. Ne? Ne dediniz? Sözünü ettiğiniz parayla bir alayın bütün giderleri karşılanır sevgili kont. Neyse, zaten buraya sizinle fiyat konusunda pazarlık etmeye değil, şaşırtıcı bir haber vermeye geldik. Hatta çok şaşırtıcı. Karamba, karambita yani hehehe. Yani o zarfın artık önemi kalmadı. Hehehehe. Hem de hiç önemi kalmadı. Aman Allah! Vay canına! Karamba, karambita! Fakat ne demek istiyorsunuz? Ben yani şimdi bu mektup aynen dediğimiz gibi sevgili baylar, Avrupa'dan gönderilen bir elçinin getirdiği haber şok etkisi yaptı. He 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 he. Çok komik, inanılır gibi değil. He he he. Tıpkı bir mizah öyküsü gibi. He he he. Doğru, tıpkı bir öykü. Pekala beyler, sizi böyle neşeli gördüğüme çok sevindim. Ama bu zarfın hikayesi madem bu kadar komik, anlatsanız da biz de gülsek. Hem şey tabii, hemen bayım.
Daha önce de söylediğimiz gibi Kont Smirnov yeni patlayıcının formülünü ele geçirmeye karar vermişti. Ve bu amaçla değerli zarf başkanımıza götüren Savaş Bakanı'nın peşine düşmüştü. Diplomatik kişiliğinden yararlanan Smirnov, bakanın arabasına binmeyi başarmış ve bakanın bayıltarak zarfı alıp ortadan kaybolmuştu. Ama işin ilginç yanı işte burada başlıyor. Bakan bürosundan çıkarken zarf almasına almış ama yanlış zarf almış. Hehehe, formülün bulunduğu zarf yerine yanlışlıkla çantasına üzerine henüz adresini yazmadığı özel bir mektubu koymuş. Saldırıdan sonra formülün çalındığına emin olan bakan durumu hükümete bildirmiş. Ama birkaç gün sonra dosyalarını düzeltirken formülü bulunca yapılan yanlışlığın farkına varmış. Ha ha ha, ilginç bir hikaye değil mi? He he he, hem de çok ilginç. Doğru, gerçekten insanı gülmekten çatlatacak bir öykü. Hay Allah, söyleyecek söz bulamıyorum. Badenlandiya'nın da sizin de canınız cehenneme. Nasıl olur? Biz bunca tehlikelere atıldık. Şimdi de siz kalkmış bütün bunların bir hiç için olduğunu söylüyorsunuz. He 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 he. Ne yazık ki öyle oldu. He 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 he. Allah kahretsin. Hayatımda rastladığım en saçma olay bu. Oo, hayır. İnanamıyorum. Kayalara tırmanmamız, Kızılderililerin okları, piranha denen canavar balıklar, top mermileri. Bütün bunlara boşuna katlandık demek. Ehem şey, bence öyle değil Çiko. Pek de boşuna sayılmaz. Ne dersiniz beyler? Zarfın içindeki ne olursa olsun biz görevimizi başarıyla yerine getirdik. Bu yüzden, evet bu yüzden hiç değilse kararlaştırılan ödülü alarak teselli buluruz. Hayır Kont, para benim umurumda bile değil.
Harika, böyle düşündüğünüze çok sevindim bayım. Zaten başka türlü düşünseniz bile bu parayı size veremezdik. Çünkü ülkemiz büyük bir mali kriz geçiriyor. Hazinemiz tam takır. Aman Allah! Cesaret Kont, dayan, dayanmalısın. Ben doğru Çiko, dayanmam gerek. Ayrıca böylesine soylu ve yüksek tabakadan kişileri tanıyıp onlar hesabına çalışmanın onuru yanında paranın ne önemi olabilir? Baylar, ileride başınız sıkışırsa her zaman hizmetinizdeyim. Şimdi izin verirseniz size saygılarımı sunmak istiyorum. Elinizi öpeyim Vikont. Sağ ol delikanlı. Sizin de elinizi öpeyim Grandük. Çok teşekkürler delikanlı. Bir sakıncası yoksa şu mektubu bir göz atabilir miyim? Çok merak ediyorum da. Elbette beyler, bunca tehlikeye acaba bir fatura için mi yoksa bir doğum günü tebriği için mi atıldığımızı öğrenmek benim için de çok ilginç olacak. Hele bir bakalım. Şöyle başlıyor. Canım sevgilim, canım şey sevgilim ha, he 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 he. Bir aşk mektubu, ha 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 ha, bakanın bir aşk mektubu. Düşünebiliyor musun? İnanılır gibi değil. Saçma, gerçekten komik, ha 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 ha. Canım sevgilim, kalbime aşkın ateşini düşüren o baş döndürücü valsin anısı her an aklımda. Baş döndürücü vals ha? Evet, tahta bacağıyla bakanın nasıl vals yaptığını görmek isterdim doğrusu. He he he. Sonra nasıl nefes nefese kaldığını. He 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 he. Devam edin Grandük. Çok eğlenceli. He he he. Evet. Şöyle devam ediyor. Seni tekrar kucaklamak için sabırsızlanıyorum sevgili Amelia. Amelia mı? Fakat, fakat, iyi geceler sevgilim. Mavi gözlerinin hayaliyle kendimden geçiyorum. Mavi, mavi gözlerimi hale yanağındaki güzel benin beni çıldırtıyor.
Yanağındaki ben mi? Ta kendisi. Karım, Allah kahretsin, karım bu. O koca göbekli moruk bakan demek karımla dalga geçiyormuş. Gulp. Ne oluyorsunuz Vikont? Az önce çok eğleniyordunuz. Ben öldüreceğim. O cadalozu hemen geberteceğim. Cadaloz, atımı getirin. Gemimi getirin. Acelem var. Hemen Badenlandiya'ya dönmem gerek. Beni bekleyin Vikont. Ben de geliyorum. Valsa gösteririm ben sana. Baş döndürücü valsi. Pis kadın. Beni bekleyin. Ha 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 ha. Üzülmeyin dostlarım. Hiç değilse bu hikaye bizi epey güldürdü. Güldürmek mi? Sadece o kadar değil. Bir çift yüzüğü unutmayın dostlarım. Ne? Karamba, karambita, he yüzünden söz ediyorsun. Hay Allah! Yoksa birden bu adamların elini öpmeye kalkışman tamamen önceden tasarladığın bir plan mıydı? He he he, İyi bildin dostum. Başımıza bunca dert açtıktan sonra o ihtiyar cimriler bu kadarcık bir cezayı hak etmişlerdi, öyle değil mi? Hiç değilse bu yüzükleri satıp alacağımız parayla rahat bir yolculuk yapabiliriz. Ve Tanrım, hayır! Olamaz! Sahte, sahte, lanet olsun. Bunlar da sahte. Ne günlere kaldık. Şerefli bir hırsız soylulara da güvenemezse bu dünyada başka kime güvenebilir? Ha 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 ha. Bu maceranın sonu.